Evet, selamlar efendim. Yeni bir hesap inceleme videosu ile beraber karşınızdayım. Üyelere özel şekilde ben bir paylaşım yapmıştım. Burada yaklaşık yirmi üç adet katılımcımız var ve bunların her birisinin U I D'sini yazdım. on adet rastgele kişi seçiyorum. Aralarından seçilmiş olan kişilerden de ikişer adet karakter istiyorum. İkişer karakter yaparaktan toplam yirmi inceleme oluyor zaten. Eğer olur da ben kanala üye olamam, bu yüzden buradan incelettiremem diyorsanız da yayınlarda zaten puan biriktirerekten de inceleme aldırabiliyorsunuz. Hesabı düzenlettirebiliyorsunuz. Bu yüzden dilerseniz twitch nokta tv slash boraslit adresinden de yayınlara katılıp buradan da yine incelettirme yapabilirsiniz. Size kalmış efendim tercihiniz. Şimdiki burada kazanan arkadaşları seçtik. Asya sunucusuyla beraber başlıyoruz. Abo, o zaman hadi geçelim incelememize. Evet, ilk iş demiş ki hem Tartaglia'ya hem Yanfei'ye bakılacak demiş. Yanfei'nin saldırısı azmış. Yanfei'nin zaten saldırısının az olması biraz normal diyecektim. Abla seninki çok fazla az kalmış. Ama Bennett'le toparlıyorum demişsin. Ben bin altı yüz civarında bir şey bekliyordum ya Yanfei'nin de. Normalde saldırı taksanız bile bin altı yüz civarına çıkması gayet normal. Çünkü temel saldırısı çok düşük olan bir karakter bu. altmışa iki yüz kırk sekiz mi yaptın sen? Abo. yüz onda enerji yüklemesi var. üç yüz kırk üç element solu zaten sen saate büyük ihtimalle. Element solu taktığın için böyle. Eğer sürekli reaksiyon yapmayı başarabiliyorsan kaçırmadığın müddetçe Bennett ile beraber toparlar mısın? Evet. Zaten Göçebe'nin not kitabı da var üstünde. Kademe dört bayağı güzelmiş bu. dört parça Göçebe'nin kumpanyası da var. Buradan da element ustalığı. Yüklü saldırılarda da bonus. Oh. yirmi sekiz hasar, dört oran, yirmi bir element ustalığı ve on enerji yüklemesi. Bayağı güzelmiş bu arada bu. Tüyde iki nokta yedi oranı, yirmi altı hasar, on altı element solu var. Bu da çok güzel. Saatte ne varmış? Element solu. on sekiz oranı, on dört hasar, dört saldırı. Oha. Bu bayağı bayağı iyiymiş. Yani bunun crit value'su zaten elliyi bile geçiyor. Nasıl yani? elli nokta altı oluyor. Oha. Biliyorsunuz oranı iki ile çarpıp hasarıyla beraber topluyoruz ve bayağı yüksek. <laughs> Bayağı bayağı iyiymiş. O yüzden bu element sırası saatini takma çok normal. Burada da mı aynısı var? Nasıl yani? Ama ben senin şansına tüküreyim. Çok güzel bir şansın var senin. Bak çok kıskandım. Her, her bir nitelik işine yarıyor zaten. Yani ayıp denilen bir şey var. İkisinde de on sekiz nokta üç oran. Ben daha hayatımda böyle bu kadar yüksek oran hiçbir yadigarımda görmedim. Sen iki tane birden tek karakteri takmışsın. Tamamdır. Hasar altında on iki oranı on saldırı yirmi üç element solu. Vallahi çok güzel. Takım yıldızı dört. dokuz dokuz yedi. Çok güzel yadigarlarım var. Tartaglia. altmış üç oranı iki yüz elli sekiz hasar. Tartaglia'nın en büyük pro- problemi gerçekten oran ya. İnanılmaz bir şekilde oranı aç olan bir karakter. Ya yaklaşık bir en az yetmiş oran yapması şart olan bir karakter ya. O dalga pasifini tetikleyebilmek için gerçekten ihtiyaç duyuyor bu karakter. Hasarın çok güzelmiş. Saldırın bir tık geride ama su sureti takılı, o yüzden normal. Taban, taban saldırısı birazcık düşük çünkü. Derinin kalbiyle Shimanava hatırası var iki parça.
Olur. Eğer dört parça açamıyorsanız bu şekilde kullanabilmeniz mümkün. Derinin kalbi dört parça olabilir. Ama şu an yeni gelmiş olan su seti dört parça kullanıldığında Tartaglia için en iyi set tercih oluyor. Eğer kasabiliyorsanız onu kasın derim ben. Hem saldırı bonusu hem su bonusunu çok hızlı bir şekilde açabiliyor. altı nokta iki oranı yirmi altı hasar var. Gayet güzel. Tüyde yirmi bir hasara on bir oran ve beş enerji yüklemesi. Bu da gayet bayağı güzelmiş hem de bu. Saati saldırı altında yirmi altı hasar üç nokta beş oran ve kırk iki element solu. Element solu her türlü iş yapıyor zaten karakterde. on dokuz hasarı altı nokta altı oran ve yirmi bir element solu. Özellikle ultisinde güzel bir hasar bonusu elde ediyorsunuz. Reaksiyon tetiklediğiniz vakit tabii ki. Oran altında yirmi yedi hasara beş enerji yüklemesi ve kırk iki element solu bulmuş. Bak taş da çok güzel. Tacı elementsin zaten set dışı. Set parçası bunu çok iyi düşürmüşsün. Yani senin burada oranı yani değiştirebileceğin en iyi şey ya çiçek olur ya saat olur. Bunlardan birisini değiştirerekten işte yirmi hasarda işte yirmi altı hasardan işte on sekiz hasarı falan çekersin. Oranı biraz daha yükseltirsin. on oran yaparsın. O seni bayağı bir götürür. Sırf o öyle bir değişiklik yapsan yeterli. Diğer her şeyin fazlasıyla iyi zaten. Valla ben bayıldım. Özellikle Yanfei'ndeki şu yadigarlar efsane. O yüzden çok çok düştüm ben bunlara. Eline koluna sağlık. Bir sonraki kişiye geçelim. Şimdi ise hem Yoimiya hem Yelan incelememiz varmış. Hemen bir Yoimiya ile beraber başlayalım. iki bin iki yüz seksen dokuz saldırı bayağı güzel bu arada. seksen dört element ustalığı var, gayet iyi. altmış üç oranı iki yüz yirmi beş hasar da var. Oo, bunlar ne böyle? Sen çomusun, ne taktın? Yıldırım nabzı. Güzel. Yıldırım nabzı ile beraber sanki oran ile hasar daha iyi dengeleyebilirsin diye düşünüyorum da bakalım. Daha detaylı öğreniriz şimdi ne var ne yok diye. Ama saldırın çok yüksek. Belki ondan ötürüdür. dört parça Shimanava çok güzel bir tercih zaten. yedi hasara on beş oran beş saldırı kırk iki element sola. Bugünkü baktığımız hesaplar neden bu kadar güzel yadigarlara sahip? Hepsi akıyor maşallah. on orana on dört hasar beş saldırı varmış. Bu da çok güzel. Saldırı altında on üç hasar altı nokta iki oran var. Bu birazcık diğerlerine göre geride kalmış. Çünkü can niteliğini kullanabildiğim bir yer yok. Olsaydı bayağı bir sağlam olurdu bu gerçi. Saat değişebilir. Kupa. on iki hasarı on beş enerji yüklemesi. Aa, kupa set dışı olmasına rağmen çok geride. Saat ellemektense kupayı değiştirebilmen daha da verimli olur senin adına. Hasar altında sekiz oranı on beş saldırı ve kırk iki element sola çok güzel bu. Bunu hiçbir şekilde ellemene gerek yok. Bir tek kupayı değiştirebilirsin. Hani burada daha çok oran aramaya çalış. Oranı yetmişe kadar götürebilirsen bayağı iyi olur. altmış da yeterli oluyor elbette karakterlerde. Minimum olarak yeterli oluyor. Ama yetmişe çıkartıp ortalama hasarını bayağı bir yükseltebilirsin. Özellikle kupadan bunu düzeltebilme şansın var. Diğer yadigarların zaten çok iyi. on on sekiz yapmışsın. Yalanı merak ediyorum. kırk bir bin can. Oha. yetmiş on yüz yirmi beş hasar. Sen ne yaptın bu karakterde? Acaba taşla da mı can taktın? yüz kırk ikide enerji yüklemesi var. Şimdi bu enerji yüklemesinin yeterliliği durumdan duruma göre değişiyor. Mesela takımınızda Kazuha vardır. İşte ona Favonius takmışsınızdır. O zaman işte Yelan'da yüz altmış enerji yüklemesi takım yıldızı bir olmadan yeterli olabiliyor. Takım yıldızı bir de açarsınız, bu enerji yüklemesi yeterli olur ama onun dışında şu anki enerji yüklemen yeterli değil. O enerji yüklemesini birazcık da arttırmayı deneyebilirsin. Ha, kirissiz yer takmışsın. E ulti hasarım yüksek olsun diye.
Olabilir ama sürekli rotasyon dönebilmek için ve toplam hasarını yüksek yapabilmek için dört parça parçalanan kader amblemi ile beraber Favonius kullanmanız daha verimli olur. Element sularını burada E yeteneğiyle beraber rahat kullanırsın ama ulti ile beraber pek kullanabilmen çok mümkün olmuyor. Bu yüzden E yeteneğin anlık hasarı için güzel olan bir ay bu. Ha dört parça parçalanan kader amblemi za-, sende zaten açık. Özellikle şunu belirteyim ben. Eğer ki bu setiniz açıksa, şimdi burada toplam enerji yüklemenizin yüzde yirmi beşe kadar bir hasar bonusu kazandığı için ultiniz. Şöyle bir sıkıntı var. Hani buradaki yüz kırk ikiden doğru düzgün bir hasar bonusu elde edemiyorsun şu anda. Eğer bu set takılıysa yaklaşık en az bir yüzde altmış yüzde yetmiş yapmaya çalışın. Hani o da takımınızdaki su karakteri vardır mesela, yüzde altmışa kadar düşersiniz tamam. Ama değilse bir yüz seksene kadar çıkarmayı deneyin. Fakat dediğim gibi sen büyük ihtimalle silah değiştirsen fazlasıyla yeterli olacaktır senin için. Zaten yalan temel saldırı hiçbir şekilde önemsemiyor. Sadece alt niteliğindeki ve pasifindeki gelen bonuslar önemli karakter için. Geçelim o zaman çiçeği. yirmi hasar altı nokta beş enerji yüklemesi kırk dört element ustalığı. Oluru var. Eğer ki yeteneğiyle beraber buharlaşma atarsan güzel vurursun. Tüyde yedi nokta dört oranı on altı enerji yüklemesi. Düzde can var. E olmuş bu. O kadar da fazla iyi değil ama kullanılabilir enerji yüklemesi için. Saatte can takılı on beş hasarı düz can var. Yalan da evet can niteliği çok fazla önemli ama düz canı çok fazla verimli kullanabildiğinizi pek söyleyemem. Çünkü sadece can değil, oran ve hasar da karakterde çok fazla efektif, enerji yüklemesi de çok efektif oluyor. Bu yüzden bunu değiştirebilirsin. Kupaya bakalım. Kupa acaba... Ha, bu kupa da can. yedi nokta dört oranı on dokuz hasar var. Düzgün bir su kupası düşene kadar bunu ideal kullanabilmem mümkün. Ama su genellikle çok daha fazla öne geçiyor. O yüzden onu suyla değiştirirsin bir ara. Oranın altında yirmi hasar ve on dört can var. Bak bu bayağı bir iyiymiş. Bunu değiştirmene gerek yok ama set dışı takmışsın. Senin acilen tüy ve saati ellemen lazım diyeyim ben sana. Özellikle enerji yüklemesini sırf yaydan toparlarsan buralardan biraz daha oran ve hasar abanabilirsin ki senin orana değil hasara ihtiyacın var hatta. Niteliklerden biraz daha hasar toparlayıp yüz elli hasar yapmayı deneyebilirsin mesela Favonius ile birlikte. Daha fazla bir gidebilme şansın var ama can bonusun çok yüksek gelmiş. O yüzden o kadar da dert değil. Şimdi geçelim bir sonraki kişiye. Eyvah, Venüs'ün ki denk geldi. Hazır mısınız bir V görmeye? Hazır mısınız? Ben direkt V, Veil olan karakteriyle beraber başlamak istiyorum. Takımımızda altı, elli dokuz oranı iki yüz kırk hasar ki zaten bu karakter element ustalığından oran da kazandığı için fazlasıyla yeterli oluyor. Ulti açtığında alan tuttuğunuz vakit daha fazla bonus geliyor zaten. O yüzden bayağı bir yeterli. Çok da yüksek zaten. Kagura mı takmıştın sen? Kagura takılı evet. Kagura gerçekten D P S Nahida'da da inanılmaz fark ettiriyor. E yeteneğin hasarını oynuyorsunuz. E zaten Kagura da yeteneğin hasarını güçlendiriyor. Çok güzel sinerjisi var. Ben çok beğeniyorum bu açıdan. Ben de aynı şekilde kullanıyorum hatta bazen. Dört parça derin orman hatıraları takılı. Bunu dört parça yaldızlı rüyalarda yapabilirsiniz. İki şekilde de hasarı gayet güzel oluyor. Hemen bakalım şuradan çiçekten başlıyoruz. on iki oranında on beş hasar, altı enerji yüklemesi harika. Tüyde yirmi bir hasar, altı nokta altı oran, dokuz enerji yüklemesi, bu da çok iyi. Saatte element ustalığı takılı on beş hasarı on oran. Çok güzel. Kupada doğa hasar takılı on bir hasarı on oran, dokuz saldırı ve otuz beş element ustalığı baya baya iyi. Taşlı hasar altında on dört oranı otuz yedi element ustalığı var.
Elbette Nahida'da ne kadar element sola kasabiliyorsanız o kadar fazla iyi. Sizin için açınızdan avantajlı olur. Eğer ki Nahida'yı destek olarak kullanmak istiyorsanız, daha çok alanda kullanmıyorsanız en az bir altı yüz yedi yüz yapmayı deneyin derim ben. Eğer Nahida'ya çok fazla hakim değilseniz. Lyney altmış bire iki yüz seksen beş mi yaptın ya sen bu karaktere? Oha. Aslında yeni setten kassan var ya bu karakter uçar gider. Ama seninki şu an iki Şımana ve iki Kızıl Cadısı. Yeni sette oyuna işte yeni eklendiği için kasması malum birazcık fazla zor. Çok da fazla şans gerektirdiği için. Su suretiyle beraber Lyney çok güzel gidiyor bu arada gerçekten. Ve niteliklerin bayağı iyiymiş. Saldırı bin dokuz yüz altmış yedi güzel. Su suretiyle beraber yine olur. Zaten takım savaşı esnasında daha da fazla artıyor. on beş oranı on beş hasar on saldırı çok güzel. Parça bayağı iyi. yirmi sekiz hasarı on dört saldırı ve beş enerji yüklemesi. Element Suda maalesef karakterde hiçbir işe yaramıyor. Sadece saldırı, hasar ve orana abanıyoruz bu karakterde. Saldırı altına on oranı on dört hasar dört enerji yüklemesi. Çok iyi. Kupada set parçası ateş hasar bonusu var. yirmi sekiz hasar üç nokta bir oran. Taşlı hasar altında dokuz nokta üç oran. Element Suda çok fazla ya. Bu tam utaluk olmuş. Ha, veya Diluc'luk kullanılabilir ama Lyney'lik değil ya bu. Gerçi sen zaten yeni sete geçiş yaparsın. O yüzden pek de bir şey diyemiyorum. Yeni sete geçiş yaptığın zaman umarım daha da fazla uçar bunun nitelikleri diye ümit ederekten seni uğurluyoruz. Çok teşekkür ederiz inceleme için. Kalsın Nahida'nı da göstermiş oldun yine. Evet, bir sonraki kişiye geçiyoruz. Avare ve Nahida'mız var. Araya o zaman bir tane farklı karakter olaraktan Avare'yi hemen sıkıştıralım. altmış sekiz oranı iki yüz otuz üç hasar, yüz on birde enerji yüklemesi var. Gayet güzel, bayağı güzel hem de. Saldırısı iki bin dört yüz çok iyi. Tulay Tulan anısı var. dört parça konağı günlükleri de açık. Çok çok güzel. Bunu yerine dört parça Shimanova da açabilirsiniz eğer bunu açamıyorsanız. otuz sekiz hasarı altı saldırı ve altı enerji yüklemesi çok güzel. on dört hasarı on dört oran gayet iyi. Saldırı altında yedi hasarı on üç oran, bu da çok güzel. Kupayı saldırı takmışsın. İyi bir rüzgar hasar bonusu bulana kadar set parçası, evet bu bayağı güzel idare eder. altı nokta iki oranı on sekiz hasar. Hasar altında da on oranına beş saldırı var. Güzel. Senin çiçek bayağı iyiymiş bu arada. Başka on, on yedi yapmışsın. Nahida. bin doksan beş element sola kasmışsın. Abo. yirmiye doksan üç yüz otuz üçte enerji yüklemesi var. bin bir gece süzülen rüyalar da takılı sende bir de. Senin element solu bayağı uçmuş. dört parça Lenormand hatıraları da var. Çok iyi. doksan üç element solunda on bir enerji yüklemesi dört saldırı. Çok güzel. yirmi hasarı altmış üç element solu. Bu da çok iyi. Element solu altında yirmi bir saldırı. Nahida yine saldırıdan iş yapıyor gerçi. O yüzden o kadar kötü değil ama element ustalarının altında burada daha fazla hasar ve oran denk geleymiş iyi olabilirmiş. Ama olsun, bu da güzel. Kupada element ustalığı var. on altı hasar altı nokta altı oran ve on enerji yüklemesi çok güzelmiş bu parça. Element ustalığı altında on beş saldırıya altı oran. Gayet güzel. Hepsini element ustalığı takarak bayağı iyi iş çıkarmışsın. Eline koluna sağlık. Elemen gereken bir şey yok karakterlerde. Bir tek Avare'nin kupası. O da set parçası çok zor gerçi ama. Bilemiyorum artık. Adam Allah seni kahretmesin, bu durum ne ya? Ben şimdi fark ettim. Sonra karakterin ayaklarını neden kapatıyorlar? Allah Allah. Hepsi sizin yüzünüzden. Evet, sırada İlyas çıkmış. Hemen bakalım İlyas'ımıza. Raiden ve Eula istemiş. Eula ile beraber başlayalım. Bu adam artık umarım Eula'sını kasmıştır. altmışa iki yüz on. Enerji yüklemesi bana E R yetiyor deme, E R kas kanka. Bu ne?
Hadi takımda belki ikinci buz karakteri kullanıp üstüne Raiden atarsın, belki yettirebilirsin de. Onun dışında çok zor ya. Yine de biraz ekle be adam. on yirmi hiç mi bulamadın? Birazcık ekleydin şu karaktere. Kırık Çamların şarkısı takılı. Çok güzel. dört parçası dönük alev açmışsın. on oranına on üç hasar, on bir saldırı. Gayet iyi. on oranına on dokuz hasar var. Bu da gayet güzel. Aa, otuz yedi savunmalı saati nasıl takmazsın? Senin için o kadar yayında bastıydık. Tüh. on dört oranı yedi hasar. Gayet güzel. Gayet güzel. Kupada fiziksel hasar bonusu var. altı nokta altı oranına yirmi hasar. Hasar altında on beş oran. Yani senin yadigarların öyle bir yadigar şekli olmuş ki. Sadece oran ve hasar var. İşine yarayan saldırı veya enerji yüklemesi hiçbirinde yok. Bir çiçek de var, o kadar. O yüzden yani eh olmuş. Yani oran ve hasar olarak çok iyi de diğer nitelikler birazcık arabadan atlayıvermiş. Geçelim o zaman Raiden'a. elli beş oranı yüz seksen dört hasar, iki yüz altmış üç enerji yüklemesi. Adam sende Raiden'ın kendi mızrağı yok muydu ya? Var. Sen ne yaptın bu orana? Abo. En az altmış yapman şart bunu. Sürekli hasar veriyor karakter. Bir de ultisinin ilk vuruşu anlık hasar. Senin net kritik vuruş yapman lazım sürekli. Enerji yüklemesi çok güzel. Hasar çok iyi. Saldırı güzel ama işte maalesef ki oran. Neyden toparlayabilirsin peki? dört oranı otuz beş hasar, dört saldırı. Bayağı iyi. yirmi bir hasar, dokuz nokta üç oran ve dört enerji yüklemesi. Bu da süper. Buradan olur. Tabi set parçası enerji yüklemesi düşürmek gerçekten imkansıza yakın bir şey bu setten. Kendi adıma konuşayım en azından. İki sene geçti, ben hala düşüremedim, o yüzden yorum yapamıyorum bu konu hakkında. altı nokta iki oranı yirmi altı hasar on saldırı var. Belki kupada set dışı oranı daha yüksek olup hasarı ortalama olan bir kupa tercih edebilirsin. Oranın altında yirmi sekiz hasar dört saldırı var. Bu da bayağı güzelmiş. Eline koluna sağlık. Seninki de takım yazısı üç, sekiz, dokuz, on üç. Eline koluna sağlık İlyas'cığım, çok güzel olmuş ama keşke benim Raiden'da böyle yadigarlar düşebilse. Vallahi gelmiyor bana ya. Keşke gelse. Çok üzülüyorum. Evet, bir sonraki şeye bakıyoruz. Scara ve Qiqi mi? Nasıl yani? Qiqi mi inceleteceksin? Abo. iki bin altı yüz saldırı var. Ne takılı sen de flüt. Aa. Yani s-, temel saldırısı en düşük olan kılıçlardan birini takmışsın Qiqi'ye ya. Ne yaptın sen? Yani temel saldırısı ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Hani Akolya tercih edebilirsiniz. İşte Favonius Kartalı yani. İşte bunun dışında L A Flash, Allah'ım Türkçe ismini unuttum. O kadar Türkçesini görmedim ki şuradan hemen ben kılıçlardan söyleyeyim. Silahlara gelelim. Hani bak şuradan Favonius Kartalı olur. Amanama Kaguichi bile olur diyeceğim de hani flütten avantajı şu, en, az, en azından E yeteneğini kullandıktan sonra ultiyi daha az yenileyebilme şansın olur diyeceğim de E yani o da pek bir şey fark etmez Qiqi için, pek de değmez. Şu gece parıltısı güzel gider, temel saldırısı çok yüksek. Hani bu tarz tercihler yapabilirsin. Favonius bile olur. Takıma enerji yenilesin şeklinde diye. Ama flüt kullanmayın ya. Flüt gerçekten çok kullanışsız bir silah. Hiçbir halta yaramıyor neredeyse. Hani D P S konusunda da geride kalan bir kılıç. O yüzden pek önermiyorum.
Yadigarlarda dört parça okyanus renkli slit de takmışsın. Çok iyi. Şifa bastıkça ben vururum kafalarını demişsin. Sadece saldırı aramak yeterli oluyor çiçide. Hani hasar veya orana bakmaya gerek yok. Ki yüzde sekiz saldırı bulmuşsun. Evet diyeyim. Başka işine yarar bir nitelik yok. Enerji yüklemesi belki bulsan iş yapabilir diyeceğim de. Ya Çiçi'nin neyse hayvan gibi zaten can basıyor. Enerji yüklemesini çok dert etmeyebilirsiniz ama Favonius gibi bir şey takacak olursanız en az kırk elli oran yapmaya çalışın ki silah pasifini tetikleyebilin. Maalesef ki Çiçi'nin yeteneğinin bekleme süresi çok uzun. Hani bu yüzden kurban kılıcı bile tercih edilebiliyor karakterde. Saldırı takmışsın, altında işine yarayan hiçbir şey düşmemiş ama. Kupada saldırı takmışsın. Oran var en azından işine yarayabilecek Favonius takarsan. Saldırı altında oran artı hasar var. Sadece temel nitelikler tutmuş ya. Atlarında böyle saldırı yanında bir de enerji yüklemesi falan denk gelse güzel olabilirmiş. Veya işte burada yüzde sekiz saldırı yerine yüzde on altı saldırı gibi. Burada da yine daha yüksek bir saldırı gibi. Ya gerçi bu yeterli de. Tüy için değişikliğe gidebilirsin ya. Bunun altında enerji yüklemesi bulunabilir falan diyeceğim de. Bu set için değer mi bu kadar uğraşmaya, değmez. Bence böyle kalsın. Oha! Eyvah, seninki takımınız beş miymiş? Umarım altıya kaybetmezsin. Çıkacaksa standarttan çıksın bari. <laughs> Ben de çok büyük lanetliyim. Benimki de takımınız dört. Aman daha yükselsin istemiyorum ama bakalım. kırk yedi oran iki yüz yirmi yedi hasar. Buz karakteriyle beraber oynuyorsan takımda özellikle Rosaria gibi bir karakter de varsa oran yeterli olur. Saldırı bin yedi yüz yirmi sekiz. Göçebe not kitabı var. Güzel. Olur o zaman. dört parça şok onan günlükleri açık. üç nokta bir oran on beş hasar on saldırı. Yani düz saldırıya çok fazla gitmiş. Bu yemiş senin hakkını resmen. Tüyde dokuz nokta yedi oran yirmi beş hasar var. Güzel set dışı parça. Saldırı altına on iki hasar yedi nokta dört oran, bu da güzel. Kupada ne varmış? Rüzgar hasar bonus set parçası ama nitelikleri arabadan fena atlamış. Değişebilir. Değişmesi lazım zaten. Savunma yirmi dört gelmiş. <laughs> Benim yeni setten düşürdüğüm parçanın yemin ediyorum aynısı. Belki oran atar diye savunma şeye basıp durdum. Yadigara basıp durdum. Hasar altında oran vardı. Savunma da vardı ama benimki de yirmi o savunma oldu. Sana da geçmiş olsun. Ben de aynı durumdayım. Maalesef ki olmayınca olmuyor gerçekten. Takım yazısı bir var bunda. Yetenekler on on on. Eline koluna sağlık ama dediğim gibi takımda buz karakteri yoksa oranı yükseltmen şart. En iyisi kupa olur. Bunun dışında taç olur. Evet, en iyi değiştirebileceğim parçalar bunlar. <clears throat> Avari ve Xingqiu varmış. Öncelikle Xingqiu'ya bakalım. Adam Xingqiu nerede senin? Sen ayrıntılar da gizli. Ben senin yerine başka birisini almak zorundayım. Birazdan bakarız ona. O zaman üzgünüz diyerekten bir sonraki kişiye geçiyoruz. Bakalım bu kişi kimmiş? Muharremi varmış. Raiden ve Ganyu. Ganyu'ya bakalım öncelikle. Bakalım nasıl bir Ganyu varmış. elli bire yüz doksan dokuz hatta iki yüz diyebiliriz. yüz on bir enerji yüklemesi ve iki yüz yirmi beş element solu çok güzel. Ne takılı sende? Amos'un yayı çok iyi. dört parça göçebe kumpanyası da açık. on yedi oranı on beş hasar beş saldırı yirmi üç element solu. Üf. on dört hasarı on iki oran beş enerji yüklemesi. Abo. Saldırı altını yirmi hasarı dokuz nokta yedi oran çok güzel.
Set parçası takmışsın bunu. Element ustalığına gitmiş, saldırıya gitmiş, düz saldırıya gitmiş. üç statla başlamış olabilir bu gerçi. Çiçeğim de yok. Fena değil. Yani oran ve hasar zaten senin az çok dengelenmiş ama element ustalığını toparlamışsın buradan. Olur, kullanılabilir. Saldırı da gelmiş. Hasar altında altı nokta altı oranı elli sekiz element ustalığı var. Bu da güzelmiş. Element ustalığı yüksek yine. Ya karakterde paso erimeyi oynadığınız vakit sırf element ustalığı için bile yadigar takılabiliyor, o yüzden normal karşılıyorum bunu. on iki altı yapmışsın. Eline koluna sağlık. Raiden kırk üç orana yüz yetmiş beş hasar, iki yüz elli sekiz de enerji yüklemesi. Yakalayan mızrak takılı. Ama şöyle bir sıkıntım var. Yakalayan mızrağa rağmen senin oranın geri kalıyor. O yüzden senin oranı biraz daha arttırman şart ya. Ama diğer niteliklerin çok güzel. Saldırın bile çok iyi. dört parça parçalanan kader amblemin var. altı oranı on sekiz hasar ve on bir saldırı. Bunu hiç elleme. on üç oranı yirmi üç hasar. Bayağı güzelmiş bu. Enerji yüklemesi altında on üç oran var. Zaten oranın sıkıntılı, onu pek elleyemezsin. Kupada oran yok. Belki buradan oran bulmayı deneyebilirsin. Hasar altında oran az denk gelmiş ve set dışı parça bu. Daha yüksek oranlı bir şey takabilirsin alt niteliğinde. Zaten içine yarayan başka bir nitelik de yok burada. Tacı değiştirirsin çok rahat ya. Hani diğerlerine kıyasla biraz daha rahat düşürürsün diye düşünüyorum. Tabii ne zaman düşeceği meçhul. Tamamen şans meselesi olduğundan. Yine eline koluna sağlık. Evet. Evet, şimdi ise Kokomi ve Nahida'mız varmış. E ile beraber oynuyorum, o yüzden benim enerji yükleme sıkıntım pek olmuyor demiş. Kokomi ile beraber başlayalım ya. kırk bir bin canı var. yüz otuz dokuz enerji yüklemesi de var. Evet, yeterli olur bayağı zaten bu durumda ya. yüz element ustalığı da var. Şifa bonusu yetmiş altı. Şimdi burada silahlarda prototip kehribar var ki zaten buradan da enerji kazanıyorsun sen. Abo. Kademe beş bile yapılır. Çiçekte ne varmış? yüzde on bir canı, yüzde altı can. Burada set bonusu zaten çok iyi. Tüyde de... Aa, tüyde on can varmış yine. Element ustalığı da var. Element ustalığı yine arada çiçekten falan yapılıyorsa Kokomi'nin işini görüyor. O yüzden iyi oluyor yine. Bunu set dışı enerji yüklemesi için takmışsın. Olur, gayet güzel. Can altında on bir enerji yüklemesine başka işine yarar bir saldırı yine iş yapıyor karakterde. Hasar oranı iş yapmıyor maalesef ki. Eksi orandan kurtaramadığımız için karaktere kolay kolay. İyileştirme bonusu altında yine düz can denk gelmiş. Yüzdelik can da denk gelmiş. Bu bayağı denk getirmesi zor olan bir şey ama güzel denk getirmişsin. Gayet iyi olmuş. bir altı beş. İyi. Evet, şimdi geçtik Nahida'ya. yirmi yedi oranı yüz yirmi bir hasar, yüzde otuz dört enerji yüklemesi. dokuz yüz seksen bir element solu var. Oo, bayağı güzel dengelemişsin. Kurban kanunları takılı, çok güzel. Aa, dört parça derin orman hatıraları açılmamışsın. O sebep bonusunu açabilirsen harika olur. Çiçek zaten çok iyi. Ha, gerçi üç parça takılı. Bir tek bir tane parçayı değiştirmen lazım. Onu da düşürdüm mü tamam zaten karakter. Element ustalığı var, hasar var, enerji yüklemesi, saldırı hepsinden vermiş ve güzel vermiş, o yüzden iyi. Saatte element ustalığı altında on üç enerji yüklemesine on dokuz hasar ve on saldırı yine güzel. Kupada element ustalığı var, on dört hasar, yedi oran. on altı element ustalığı çok güzelmiş. Bu da element ustalığı altında on üç hasar, dokuz nokta üç oran ve beş enerji yüklemesi.
Ya bu ikisinden birisinin yerine derin ormanla hatıraları düşürdüğün gibi bu karakter uçar gider. Ama şöyle bir şey de yapabilme şansın var. Element sana yine çok yüksek. Hani dilersen olur da burada doğa hasarı bonusu bu set parçasından veya hasar bonusu düşerse bence yine tak derim. Hem set bonusunu açmış olursun hem element ustalığı yine yeterli olur. Onun altında da element ustalığı bulduğun sürece güzel de taşır, hasar da olur karakterin. İyi iş yapar yani. Benim önerim bunlar. Yeteneklerin zaten üç yedi dört. Ulti'ni geliştir. E'ye katkısı oluyor çünkü sürekli. Zaten asıl hasar kaynağın E. Ulti de E'ye destek olduğu için ultiye de seviye mutlaka ver. Evet, Ayaka ve Raiden'ımız varmış Kajudek tarafından. Hadi bakalım. Ayaka. Bunun Ayaka'sı maalesef ki çok kaslı. Bir tek bulleyemediğim konu Kajudek'te Ayaka maalesef ki.
刀 は技を支え、匠は 宝を有す。
otuz beş oranında iki yüz doksan iki hasarı var. yüz yirmi altı enerji yüklemesi var. Üstüne de iki bin yüz elli yedi saldırısı var. Vay anam vay gerçekten. dört parça kış gezgini de açık. yirmi altı hasara on saldırı on enerji yüklemesi harika. yirmi dokuz hasar dokuz nokta üç oran ve dört saldırı yine çok güzel. Saldırı altında otuz beş hasar ve dört enerji yüklemesi harika. Buz hasarı bonusu on yedi oranı altı nokta iki hasar ve on bir <laughs> enerji yüklemesi var. Hasar altında dört oranı yirmi saldırı var. Bu adamın Ayaka'nın parçaları çok güzel ya. Her şeyde on yapmış. Vallahi eline koluna sağlık. Şu Ayaka'nı gerçekten bu videolar çok kıskanıyorum. Bir de Raiden'ın var senin. altmışa yüz yetmiş bir iki yüz otuz beşte enerji yüklemesi. Şimdi buna Raiden'da belki az diyebilirsiniz ama Raiden'daki zaten minimum sınır iki yüz otuz üç olarak geçtiği için oluyor yani, bu şekilde de kullanılabiliyor. Saldırısı bin yedi yüz yetmiş olmuş. Hapseden yıldırım açık sende. Aa. Sen hapseden yıldırım ile beraber yine güzel dengelemişsin ya. on iki hasarı on üç oran var. Çok güzel. yedi nokta dört oranı yirmi beş hasar ve on bir enerji yüklemesi var. <laughs> Zaten bana denk gelmiyor bunlar. on üç oranı yedi hasar var. on dört hasarı on bir oranı on bir enerji yüklemesi. Vay be. Benim de savunmalarım olsun işte sürekli. Hasar altında dokuz nokta yedi oran. Aa, senin de savunma varmış gerçi. <laughs> Ama yine kurtarmış parça. Nasıl olduysa. altı dokuz on eline koluna sağlık. Şimdi şuradan rastgele bir kazanan daha seçeceğiz. Çünkü birisi maalesef hesap bilgilerini açmamış. Ve en sonunda farklı birisi geldi mi ya? Evet, Ganyu ve Ayaka geldi. Tamam, hadi bakalım buna. İki tane buz karakteri birden koyuvermiş. elli üç oranı iki yüz otuz üç hasar. yüz elli dokuz element ustalığı var. Ne ile beraber göklerin lideri. Ya bu silah genellikle sub D P S karakterler için çok verimli ya. Pasifi çünkü doğru düzgün bir iş görmüyor. O yüzden bunu değiştirebilirsen daha iyi olur. Ha bu da iş görür mü? Görür yine. Görmez değil ama göklerin lideri takmışken yani yirmi hasar ve yirmi oran kazanıyorsun. Sanki biraz geride kalmış niteliklerin. dört parça göçebe kumpanyası var. on bir hasarı sekiz nokta altı oran. Güzel, fena değil. Liderlik kullanılır. altı nokta altı oran on dokuz hasar. Güzel. Saatte saldırı altına on bir oranı on iki hasar ve kırk element oran var. Bu bayağı güzel bir set dışı parça. Bu çok geride kalmış. İşine yarayan başka bir nitelik yok hasar dışında ve o da çok geride. Hasar altında oranın yok. Ama on beş saldırı ve kırk element solu var. Hadi bu yeni götürür desek senin çiçek veya tüyde değiş... Tüy değil de çiçeği değiştirmen lazım ya.
Kupayı da değiştirmen lazım. Hani element ustalığı fena değil ama çok daha iyi yerlere gelebilir şu iki yadigarı değiştirerekten. Onların çünkü başka işine yarar bir parçası hiç düşmemiş sana. Onlar bir geride kalmış. Onun dışında iyi. elli beş oranı yüz doksan dokuz hasar, yüz on ikide enerji yüklemesi var.
刀 は技を支え、匠は。
yüz otuz üçte element ustalığı var. Abo, sen ne yaptın bu karakterde? dört parça kış keskini kaç- açıkken sen bu element ustalığı ne yapacaksın? Bunu acilen kısman gerek. elli beş oran çok fazla bu arada. otuz ila kırk beş arasında yapmak fazlasıyla yeterli oluyor. O yüzden orandan kısıp hasarı daha fazla verebilirsin. Bunun kademesine verirsen daha az enerji yüklemesiyle daha çok rahat ulti atarsın. Bakalım. otuz crit value geçmiş ama elli sekiz element ustalığı var. He, yine kullanılır ama bu daha da iyi. Daha çok geçmiş. on dört oranı yedi sekiz hasar, on iki enerji yüklemesi. Bu çok güzelmiş mesela. Enerji yüklemesini de toparlamışsın. on dört oranı on saldırı çok iyi bu parçada. Set parçası düşürmüşsün bir de. Ama mesela bunu bence yanlış takmışsın çünkü hasar altında element ustalığı çok fazla. Sırf saldırılı bir şey taksan yine çok iyi bu arada. Hani hasar altını sırf hasar şey saldırı ve enerji yüklemesi atmış gibi. O zaman bayağı bir götürür ama o birazcık geride, çiçek değiştirilebilir element ustalığı çok yüksek diye. Donmada çünkü sonuçta reaksiyon hasarınız olmadığı için o seni bayağı bir geri düşürür. Ama onun dışında bayağı bir iyi yapmışsın karakteri sende. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ben bu seriyi zaten genelde iki haftada bir, üç haftada bir, belki de ayda bir şeklinde çektiğim için siz de o YouTube destekçi kısmında topluluk sekmesinden gönderi paylaşıp paylaşmadığımı dikkat edin. Orada gönderi paylaştığım gibi zaten bir iki gün süre veriyorum katılmanız için. Oraya gerekli bilgilerinizi yazarsınız. Ben zaten paylaşım kısmında, açıklama kısmında detayları belirtiyorum. Daha sonrasında rastgele bir şekilde seçerekten videoyu hazırlıyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.